Ya bırak beni ya. Kızım burada yukarıda yatılı kalıyor. Kızımı göreceğim.
Ya ne laf anlamaz adamsın. Tatil şimdi. Bütün öğrenciler evine gitti. Kimse kalmadı.
Ya yalan söyleme, tatil matili. Anası konuştu sabahleyin daha. Bırak kendim bakacağım ya.
Ya sabır. Yok kızım burada. Müdürle başımı belaya mı sokacaksın?
Ne oluyor?
Ya Tanem hocam, siz söyleyin bari kimse olmadığını. Bana inanmıyor. İlla içeri girip kızımı göreceğim diye.
Siz kimi soruyorsunuz? Bir oraya bir oraya gidiyorsunuz.
Meydanda olay oldu, duymadın mı?
Duydum. Samet'in oğlu vurulmuş. Bir gün böyle olacağı belliydi.
Nasıl yani?
Su testisi su yolunda derler. Samet o kadar insanın ahını aldı. Bedelini ödüyor.
Kimin ahını aldı ya? Ne anlatıyorsun sen?
Bu mahallede silahlar patlıyorsa tek nedeni uyuşturucudur. Buralarda milleti sorguya çekeceğinize siz gidin Samet'i sorguya çekin.
Samet de uyuşturucu işindeydi yani.
Ona saldıran kim biliyor musun?
Bilmiyorum. Samet'e sorun dedim ya.
Mahallede herkes şifreli konuşuyor. Ben gidip Samet'le konuşacağım. Sen git kasaba araştır.
Tamam.
Bu mu Camgöz abinin söylediği?
Evet bu abi. Yaman Kırımlı.
Hele bir çay verin misafirimize. Koskoca Yaman Kırımlı buraya düşmüş. Hiçbir hükmü de kalmamış. Gücü de şu duvarların arkasında kalmış. Ama bir çayı da hak etmesin mi yani?
Hoş gelmişsiniz beyler.
Hoş gördük Ertuğrul Bey. Olan bitenleri işittik Ertuğrul Bey. Bu Dragos denilen soysuz ortak hasmımızdır. Bu sebeple elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzu bilesin.
Eyvallah. Her
Likey.